Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet arkadaşlar, uzatma harflerinden yani harf met harflerinden sonuncusu hareketsiz vava geldik. Hareketsiz vav. Ne yapıyor hareketsiz vav da? Kendisinden önceki harfi bir elif miktarı uzatıyor. Bir saniye kadar. Hareketsiz elifi gördük. Hareketsiz y'yi gördük. Sonuncusu hareketsiz vav. Okunuşu Ü, Bü, Tü, peltek sü, Fü, Cü, Hü, Hu, Dü, peltek zü, Zü, Ru, Zü, Sü, Şü, Su, kalınlar U sesiyle. Du, Tu, Zu, Ü. Gırtlağımızın aşağısını sıkarak Ü demeye çalışıyoruz. Ü, Gu, Fü, Ku, Kü, Lü, Mü, Nü, Vü, Hü, Yü. Bu şekilde okunuyor. Şimdi 5 satır ders çalışalım. 1. Ü'nün yanında ne var? Hareketsiz vav var. Ü'yü uzatmamız lazım. Ü, H, Y. Ayrı ayrı okuyoruz. Makaslıyoruz. Bu şekilde okumak yasak. Ü, H, Y. İleriki zamanlarda olacak. Şimdilik hepsinin arasında mutlaka bir duraksama yapıyoruz. Ü, H, Y. B, R, K. Y, Su, Mü, Ne.
T, su uzatmalar var. Dikkat edelim. Mü uzatma var. Ne, ye, fü, tü, ne. Hepsini işaretlemem artık gerek yok. Birkaç tane işaretledim, anlarsınız. Ye, ü, dü, ne. Ye, mü, tü, ne. Ye, ü, zü, ne. Şimdi bu lam elif birinci çizgi ne demiştik? Lem. Bu üstün lemin. Bu eğik olan neydi? Elif. Hareketsiz elif. Hareketsiz elif ne işe yarıyordu? Uzatmaya yarıyordu. Bu hareketsiz elif bu l'yi uzatacak. L, Y, Ku, Lü. Hareketsiz elif L'yi uzatıyor. L, Y, Kü, Nü. L, Y, Z, Ru. L, Y, Dü, Mü. M uzatma var. Y, su uzatma var. Mü. M, Y, su, mü. M, Y, Z, Ku. M, Y, Dü, Ru. M, Y, Dü, Ru. M, Y, Ü, Dü. E'yi hemen makas diyoruz. E, Ü, Z. N, Ü, Z. N, Ü, Z. T, Ku, L. Y, Ku, M. Y, Su, Nü.
Evet, kaç satır oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 satırı en az 5 defa okumamız, tekrar tekrar etmemiz gerekiyor. En az 5 defa tekrar etmemiz gerekiyor. Ve okuduktan sonra ismini, soy ismini yazıp hocam ben dersimi çalıştım diye yorum atmayı sakın unutmayalım. Esselamu Aleyküm.